Mersin'de kazandığı okuluna engelli olduğu için gidemiyor.
Telefonla oynayacağız. Ver babam telefonu, belki bilgisayarla.
Mersin Mut ilçesi Beş Evler mahallesinde oturan Çelik ailesinin, bilgisayar bölümünü kazanan ve ikinci sınıf olması gereken Umut Çelik, 21, engelli olduğu için okulda engelli rampası ve asansör olmadığından sınıfını ve öğretmenlerini görmediğini belirtti. Umut Çelik.
Merhabalar, ben Umut Çelik. Mersin Mut'ta ikamet etmekteyim. 21 yaşındayım. Bedensel engelliyim doğuştan. Ve bir yıl önce kazandığım bilgisayar programcılık bölüme şu anda gidememekteyim. Evde mağdur durumundayım. Dışarıya çıkamıyorum. Sosyalleşemiyorum. Ortamlara, arkadaşlarımın yanına gidemiyorum. Okuluma gitmek istiyorum, okumak istiyorum. Ben bunun için çabalıyorum ve çabalarımın karşısında henüz alabilmiş değilim. Almak istiyorum. O yüzden bana yardım edilmesini istiyorum. Gittiğim okulda dış kapıdan girebildim ancak okulun ne içerisini görebildim. Asansör olmadığı için, engelli rampası olmadığı için tabii aynı şekilde okulun içerisine giremedim, sınıfımı göremedim. Aynı şekilde öğretmenlerimle görüşemedim. Hiçbir şekilde ilgilenen olmadı bu konuyla ilgili. Bu konuyla ilgili yardımcı olmasını istiyorum. Yetkililerin sesimi duymasını istiyorum. Ben şu anda eğer okumuş olsaydım ikinci sınıfa geçecektim. Şu an okuyamadığım için hala birinci sınıftayım. Yani olduğum yerde sayıyorum diyebilirim. Bir yılım boşa gitmiş, çöpe gitmiş gibi oldu. Tabii ki gitmek isteyen, gidemeyen, benim gibi engelli olup okula gidemeyen, üniversite okuyamayan birçok öğrenci var. Aslına bakarsanız ben üniversite puanım da iyiydi. Hani daha başka bir üniversiteyi de tercih edebilirdim ama durumumdan mütevellit Mut'ta kalmak zorunda kaldım. Ama daha sonrasında okulumun rampasının olmadığını, asansörümün olmadığını, engellilere uygun olmadığını şahit oldum. Açıkçası şaşırdım. Hangi kurumda, bu yılda hangi kurumda engelli rampası olmadığını veya asansör olmadığını kim söyleyebilir? Kimse söyleyemez bunu. Ama ben bununla karşılaştım. İlk defa başıma geldi. Ben lisede okuduğumda hiç böyle bir zorlukla karşılaşmadım. Aynı şekilde ortaokulda, ilkokulda okuduğum zamanlarda da oldu. Böyle bir zorlukla karşılaşmadım. Başarı puan durumum lisede diploma notum 89,5. Ben kendimi fazla övmeyi sevmem. Yani çalışırım, elimden geldiğini yaparım. Daha sonrasında Allah'a bırakırım.
Dediğim gibi burada da puanım var. Mersin Üniversitesi'ni kazandığıma dair. Böyle. Yani ben burayı kazandım ama şu anda okuyamıyorum. Yetkililerin ellerinden ne geliyorsa yapmalarını istiyorum. Evet, ben okumak istiyorum. Bakın bu çağda okumak isteyen öğrenci az bulunur. Yani uzun lafın kısası. Ama ben okumak istiyorum, okuyamıyorum.
Esma Çelik. Ben ilk oğlum Umut Çelik. Yürüme engelli. Anne karnında oksijensiz kaldığını söyledi doktorlar. 7 aylık erken prematür olarak oldu. Hani yürüyemedi, çok çaba gösterdik. İstanbul'a götürdük, Ankara'ya götürdük, fizik tedavi uyguladık. Yatılı olarak 3 ay hastanelerde kaldım ben. Ama olmadı, yürüyemedi. 8 sene boyunca bunu sabah çıktım evden, akşam getirdim, okuttum. Ortaokul bitene kadar hep yanındaydım, başındaydım akşama kadar. Ondan sonra öteki öbür çocuklarım oldu. 2 tane daha oğlum var, onlar oldu. Bununla fazla ilgilenemedim. Hani kendi imkanlarımızla, evet zekalı, zekasında hiçbir şey yok oğlumun. Sadece yürüyemiyor, yürüme engelli. Zeka süper. Ama okumak istiyor, okutamıyoruz. Üniversiteye gönderemedik. Öbür çocuklarım olduğu için başka yerlere taşınamadık. Hani imkanlar böyle gösterdi. Burada okutmak zorundaydık ama okutamadık yani. Şu anki istediğim oğlumun okumasını istiyorum. Üniversiteye gitmesini istiyorum. Evet, kendi çabasında, kendi işiyle, kendi şeyle uğraşıyor yani. Her şeyi kendisi yapıyor şu an. Ben fazla şey yapamadım. Hani çok yardım istedik, kaymakama gittik, hep büyüklere söyledik ama hiç kimse elimizi tutmadı.
Aslen Gülnarlıyım, mutlu ikamet ediyoruz. Benim işte engelli bir oğlum var, 21 yaşında. İlkokuldan ortaokula kadar annesinin yardımıyla gitti geldi, her gün okudu. Liseyi akülü aracıyla gitti geldi. Sınavlara girdi, başarılı. Mutlu yüksek öğretim yüksek şey kazandı. Ama kazandı tabii, biz kayıtların her şeyini yaptırdık. Tekrar ders başvurularına vardığımızda okulun hiçbir engelliye yönelik yapma aşaması hiçbir şeysi yok. Ne rampası var ne merdiven. Okulun içine hiçbir zaman çocuğun içeriye gir. Sadece bahçe kapısından içeri girebildik. Gittiğim okul yönetimiyle, rektörüyle, okul müdürüyle görüştüm.
İlgileneceğiz dediler. 90'lı yılların binası olduğunu söylediler. Çok eski bina olduğundan dolayı asansör hiçbir girişleri yoktur dediler. Alt kata taşınması istedim çocuğun dersin bilgisayar programını kazanmasına rağmen. Böyle bir imkanımız yok dediler. Okulumuzun böyle bütçeye sahip olmadığını söylediler. Ben de gittim. Mutlu Mülk Amiri Mut Kaymakamlığı'na başvuru yaptım. Dilekçe verdim. Başvuruda bulundum. Vekillere ulaştım. Ama hiçbir sonuç alamadık. Hala tamam yardımcı olacağız. Benim çocuğum şu an ikinci sınıfa gidecekti. Bir yılı boşa gitti. Hiçbir yere gidemedi. Tüm yetkililerin sesimizi duyması istiyoruz. Dünyada herkes bir engel adayıdır. Evet. Daha önce de burada görüldüğü gibi bak 11-2 bilmem 2023 tarihinde CİMER'e başvuru yapmışım. CİMER'den bana gelen yazıda, CİMER'den gelen yazıda bana sizin şikayetiniz dikkate alınmıştır. Yüksek Öğretim Kurulu'na sevk edilmiştir. Yüksek Öğretim'den de gelen dilekçe cevabına yazan böyle bizim bir şey yurdumuzun şey olmadığından bahsediliyor. Ödeneğimiz olmadığından, imkan olmadığından, böyle bir şey yapılamadığından bahsediliyor. Bana böyle bir cevap geldi. Başka hiçbir şey yok. Arkası şeysi gelmedi. Cevaplar da elimde, başvuru işlerim hepsi elimde.
Evet, sadece bu.
Bize vardığımızda Yüksekokulun yönetim kurulları Mersin'i gösteriyor, başka yokları gösteriyor. Ama imkanımızın başka yere taşınamadığımızdan bana başka yerleri tavsiye ediyorlar. Eğer ki oğlum sistemden burayı hak ettiyse buraya gitmesi gerekiyor. Ama gidemedi. Biz de böyle bir şeyler, yani büyüklerin, yükseklerin sesini duyması istiyoruz. Oğlum yardımcı olmalarını istiyorum. Başka bir şey istemiyoruz.
Gördüğünüz gibi ben okuyarak kendi ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum. Okuyarak topluma faydamın olmasını istiyorum. Adım da işte bu yüzden Umut zaten. Topluma umut olmak istiyorum. Önce kendime, sonra topluma umut olmak istiyorum. Bundan mütevellit onun öncesinde aracımı değiştirmem gerekiyor. Bunun farkındayım. Ama biz aile olarak bütçemiz buna el vermiyor. Yetkililerin buna da el atmasını istiyorum. Çünkü bu araç benim elim kolum her şeyim. Elim ayağım her şeyim. O yüzden okula gidebilmem lazım ki okuyup meslek sahibi olabileyim. Kendi mesleğim, kendi ayaklarımın üzerinde durabileyim. Aileme yük olmak istemiyorum artık. Belli bir yaşa geldim. Bu yaştaki gençler, beni dinleyenler çok iyi anlayacaktır. Ben ayaklarımın üzerinde durmak istiyorum. Saygılar. Ben daha kazandığım okulumu iç bölümünü bilmiyorum. Görmedim çünkü, göremedim. Tutunacak dalımız kalmadı. Tüm yetkililere ulaştık, ulaşmaya çalışıyoruz. Ama kime ulaştıysak bize sırt döndü, yüz çevirdi.
Bu okula kazandığıma dair bilgi geldi. Ama bu okula geldiğimde kapıdan içeriye girdiğimde engelli rampasının olmadığını, asansörün olmadığını o zaman öğrendim. Şok geçirdim. Bir yılım boşa gitti. İkinci yılım tekrardan boşa gitsin istemiyorum açıkçası. Yani 2 yıllık bölüm okumak için bu kadar zorlanacağımı düşünmüyordum. Ama çok zormuş gerçekten.